Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. DGS tercihleri ne zaman başlayacak hocam dediniz. Ben de bu videoyu çekmeye başladım. Şimdi verilerle konuşmak istiyorum arkadaşlar. Ekranda nasıl CSGO oynanır görüyorsunuz ama ben size buradan sesli bir şekilde yıl yıl ne kadar sürede açıklanmış, ne kadar sürede başlamış DGS tercihlerinin alınması, bunları anlatmaya çalışacağım. Direkt konumuza girelim arkadaşlar. Son 5 yılın verileri var önümde şu anda. Hemen sonuçların açıklanmasıyla tercihlerin başlaması arasındaki süreleri yıl yıl inceleyelim. 2017 yılında yaklaşık 12 gün sürmüş. 2018 yılında yaklaşık 20 gün sürmüş. 2019 yılında 26 gün sürmüş. 2020 yılında 18 gün sürmüş. 2021 yılında 16 gün sürmüş. Şimdi buna bakacak olursak 2017'de 12 günde bir açıklama var aslında. Ama 2018'de bu 20'ye, 2019'da 26'ya çıkıyor. 2019'da günün fazla olmasının sebebi sınav sonuçları 7. ayın 25'inde açıklandı. Yani çok erken açıklandı. Ama şunu görüyoruz. DGS tercihlerinin alınması genellikle Eylül ayına doğru ve Eylül ayı başlamadan oluyor. Şimdi 2021 yılında 16 gün olduğunu düşünürsek ve 2019'da 26 gün açıklanmış. 2020'de 18 gün, 2021'de 16 gün. Yani gitgide bir azalma eğrisi var. Şimdi bu durumda şunu düşünebiliriz. 15-20 gün ila arasında bir açıklanma süresi olacaktır. Belki de biraz daha azalacaktır. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Zaman çok önemli. Şimdi bugün itibariyle ben bu videoyu ayın 20'sine çekiyorum ve büyük ihtimalle bugün paylaşırım. Şimdi önümüzdeki hafta ayın 26'sı Cuma'ya kadar büyük ihtimalle yaklaşık %70-80 tercihler başlayacaktır. Ama olur da bir aksilik olursa en geç önümüzdeki ikinci pazartesi, yani ayın 29'u ile 30'u arası %90 açıklanacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Veriler bu şekilde ve açıklanma eğrisi de bu şekilde diyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın arkadaşlar, 2023 DGS'ye çalışacaklar için koçluk yapmaya ve tercihleri beraber yapmak isteyenlere de danışmanlık yapmaya devam ediyorum. Aşağıda bırakacağım Instagram ve WhatsApp bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.